Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün güzel bir gelişme yaşandı. Transfer süreciyle alakalı. Onu değerlendiriyor olacağız sizle. Hepinizin günü güzel geçer inşallah. Hareketli bir şekilde başlayalım videoya. Trabzonspor'da transfer çalışmaları sizin de bildiğiniz gibi çok uzun bir süreçtir devam ediyor. Oldukça hareketli bir gündemi var Trabzonspor'un. Sağ kanat arayışı var, stoper arayışı var ve sol bek arayışı var Trabzonspor'da. Sol bek arayışı ile ilgili olarak Trabzonspor artık mutlu sona çok yakın, imza aşamasında diyebiliriz. Kim bu isim? Gürcistan'ın Dinamo Batumi takımında forma giyen Irakli Azarovi. Trabzonspor aslında Union Berlin takımında forma giyen Polonyalı sol bek Puchacz'ı kadrosuna katmak için ciddi çalışma yaptı. Ama Alman ekibi bir türlü istediği rakamlarda geri adım atmayınca Trabzonspor alternatiflere yönelmişti. Bu alternatiflerden birisi de sezon başında kadroya katılması için çok ciddi çaba sarf edilen ancak Dinamo Batumi kulübünün son anda rakamları artırması nedeniyle transferi gerçekleşmeyen Irakli Azarovi. Irakli Azarovi ile ilgili olarak Trabzonspor Kulübü yaklaşık 4-5 gündür yoğun şekilde çalışıyor. Oyuncunun da menajeri aynı zamanda hem Krasnodar hem de Olympiakos kulüpleriyle de temaslardaydı ama Trabzonspor sezon başından itibaren ilişkileri çok sıkı şekilde tuttu ve hiç kopartmadığı bu oyuncuyu Trabzon'a gelmeye ikna etti. O ardından kulüple temaslar başladı. Kulüp rakamsal olarak ilk başlarda çok yüksek beklentiler içerisine girdi. Daha sonra bu rakam biraz daha aşağıya seviyelere çekildi ama şu an itibariyle %100 şu rakam diyeceğim bir bilgiye sahip değilim. Sadece şu detayı vereyim. Trabzonspor hem Dinamo Batumi kulübü ile hem de Irakli Azarovi ile prensipte anlaşmaya vardı ve oyuncuyu Türkiye'ye davet etti. Oyuncu kısa süre içerisinde Türkiye'ye gelecek ve burada o diğer detaylar, özellikle rakamsal konulardaki detaylar masaya yatırılacak. En önemli noktalarından bir tanesi de oyuncu Trabzonspor'un şu anda boş olan 97 doğumlu ya da daha küçük yaş grubundaki oyuncu hakkını da karşılıyor. Yani Trabzonspor o bölgede bir yabancı kontenjan boşluğu vardı. Azarovi bu beklentileri karşılayan bir isim. 19 yaşında, 2002 doğumlu, oldukça genç bir isim. Geleceğe yatırım bir fırsat transferi. Bu konuda da zaten scout ekibi sezon öncesinde de oyuncuyu çok fazla izlemişti. Sezon devam ederken de izledi. Bu sezon 7 maçta forma giydi ve bir golde katkısı var Azarovi'nin. Tabii Trabzonspor'a transferi gerçekleştiğinde belki ilk geldiği anda direkt 11 oynayacak mı oynamayacak mı konusu çok tartışılabilir. Ama zaman içerisinde çok ciddi bir beklenti var. En önemli detayı da şu. Teknik direktör Abdullah Avcı gerçekten Bu oyuncuyu çok fazlasıyla istedi ve Trabzonspor'da bu transferi gerçekleştirdi diyebiliriz. Artık çok küçük bir detaylar var. Bu saatten sonra da umarım dönmez, onu da söyleyelim. Bu Trabzonspor'un ikinci transferi olarak dikkat çekiyor. Daha önce de Trabzonspor <coughs> Kouassi transferini bildiğiniz gibi kadrosuna katmıştı. Irakli Azarovi ikinci bir transfer olarak dikkat çekiyor. Gürcistan Ligi'ni çok iyi takip eden scout arkadaşımız Alper Çatlık da Çaltık özür diliyorum. Oyuncu ile ilgili bize bir analiz videosu çekecek ama şöyle de bir detay var. Fizik kapasitesini biraz geliştirmesi lazım diyor. Onun da haricinde oyun okuması, topla ilişkisi, dinamizi ve bek oyuncularından farklı olarak içe kat eden yapısı onun en dikkat çekici özellikleri diyor Irakli Azarovi için. Videoyu da çektik. Umarım buradan da bir geri dönüş olmaz. Şu an için her şeyin olumlu gittiğini söyleyebiliriz. Onu da belirtelim. Diğer noktalardan bir tanesi videonun kapağında da yer alıyor. Edin Visca konusu. Trabzonspor Kulübü Başakşehir Kulübü'ne zaten resmi teklifini yaptı. Bu bilinen bir gerçek ve 1 milyon eurosu şampiyonluk bonusu olmak üzere 4 milyon avroluk bir teklif var. Trabzonspor Kulübü Başakşehir Kulübü'nün de onay vermesiyle birlikte Edin Visca ile de bir görüşme gerçekleştirdi. Oyuncu zaten gelmeye çok sıcak bakıyor. Şu an itibariyle transfer süreci olumlu şekilde devam ediyor. Buradaki tek sorun şu diyebiliriz. Fenerbahçe'nin bir ilgisi var ama Fenerbahçe bu ilgisini resmi transfer boyutuna henüz geçirmedi. Eğer resmi transfer boyutuna geçerse belki burayla ilgili rakamsal bazı değişiklikler olabilir ama bu sürecin çok uzamasını beklemiyorum. Birkaç gün içerisinde muhtemelen Edin Visca konusu da artık olumlu ya da olumsuz ama şu an için her şey olumlu gidiyor. Sonuçlanacaktır. Bugün veya yarın da bir görüşme yapılmasını bekliyorum Edin Visca ile ilgili olarak. Onu da belirteyim çünkü temaslar yoğun şekilde devam ediyor. Bu oyuncunun transferini de bir an önce karara bağlayıp Trabzonspor Kulübü önüne bakmak istiyor. Çünkü daha yapmak istediği transferler var. Transfer değil, transferler var ve bu noktadaki odak noktasını da oraya çevirme düşüncesi var. Edin Visca için bir fiyat artırımı yapmayı düşünmüyor yönetim kurulu. Bu rakamda kalınacak ve bunun üstüne de çıkmayı düşünmüyorlar. Gerçekten de önemli bir rakam Edin Visca 4 milyon avro. Yaşı itibariyle de tabii çok çok değerli bir isim ama önemli bir rakam. Bakalım Başakşehir Kulübü'nün tavrı ne olacak? Tekrar altını çizmekte fayda var. Şu an itibariyle süreç olumlu şekilde devam ediyor. Onu söyleyelim. Bir diğer konuda bugün haberini de yaptım. Beni en çok heyecanlandıran oyunculardan bir tanesi Ola Solbakken.
Trabzonspor Scout ekibinin bizzat izleyip alınması yönünde çok fazla kez olumlu rapor sunduğu Ola Solbakken için yeni bir temas yaptı Trabzonspor Kulübü. Bu temasta oyuncuyu istediğini, bu transfer için şartları zorlayabileceğini belirtti menajeri aracılığıyla ve şu an itibariyle Bodo Glimt'in rakamsal beklentisini Trabzonspor Kulübü araştırıyor. Norveç basınında 7 milyon avro bekliyor Bodo Glimt şeklinde haberler vardı ama o rakam ne kadar gerçekçi bilmiyoruz. Belki daha aşağı seviyeye çekilebilir. Trabzonspor bu oyuncuyu belki vadeye yayacak bir şekilde kadrosuna katabilir. Yani eğer bu şekilde gerçekleşirse, çünkü çok istenen ve gerçekten potansiyelli bir oyuncu. Futbolcu izlemeyi seven arkadaşlar da gerçekten hakkında birçok kez olumlu görüş belirtti Ola Solbakken için. Bu Edin Visca transferinden bağımsız. Yani Edin Visca transferi görüşülüyor ama bir yandan bu oyuncu için de çaba sarf ediliyor. Onu belirteyim. Hangisi ön plana çıkar, ne olur onu zaten süreç gösteriyor olacak. Genç, dinamik ve gerçekten her iki kanatta da çok ciddi fırsatçı bir oyuncu Ola Solbakken. Açıkçası beni heyecanlandırıyor. Bilmiyorum sizin görüşünüz ne olur? Yine bu konudaki görüşlerinizi de aşağıda bizimle paylaşıyor olursunuz. Transfer süreci hareketli. Bu hafta Trabzon'a oyuncular gelmesini bekliyoruz demiştim zaten. Onlardan ilki Irakli Azarovi olacak gibi gözüküyor. Orada bir sorun yaşanmaz bu saatten sonra diye umuyorum. Yaşanırsa da geçmiş olsun, yani çok kötü patlarız. Ama yaşanacağını düşünmüyorum. Irakli Azarovi dışında ben bir oyuncu daha bekliyorum bu hafta Trabzon'a. Yani onu netleştiremedim henüz ama Irakli Azarovi'nin gündemi bir netlik kazansın. Onun dışında bir transfer gelişmesi daha beklediğimi belirteyim. Trabzonspor öte yandan dün yaptığı antrenmanla biraz heyecanlandım. Çünkü haberi ilk paylaşmak istediğim için böyle bir heyecanlı sunum yapıyorum. Kusura bakmayın. Şimdiden valla beğeni yorumlarınızı paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Gerçekten onları görünce çok fazlasıyla sevindiğimi tekrar belirteyim. Allah razı olsun. Trabzonspor dün yaptığı antrenmanla Malatyaspor maçı hazırlıklarına başladı. Antrenman öncesi tüm futbolcular, sağlık ekibi, teknik ekip, personel Covid testine girdi. Allah şükür orada çok ciddi bir sorun çıkmadı. Sadece Trondsen tekrar bir kontrole girecek. Onu söyleyeyim. Yani Covid kontrolüne girecek. O bugün yapılan antrenmana zaten katılmadı. Bugün yapılan antrenmanda da Anthony Nwakaeme ile Vitor Hugo takımdan ayrı olarak koşu yaptı. Bu iki oyuncu Testlere tabi tutulacak ve o testlerde verecekleri reaksiyona göre hafta sonunda oynanacak, daha doğrusu Cuma günü oynanacak olan Malatyaspor maçında forma giyip giyemeyecekleri netlik kazanacak. Bunu da belirtelim. Güzel bir video oldu. Dolu dolu bir video oldu. Yani transfer haberini de verdik. Uzun zamandır diyordunuz ya hep aynı şeyleri paylaşıyorsunuz diye. Biraz farklı bir şey de paylaşmış olduk. Trabzonspor Irakli Azarovi ile prensipte anlaşmaya vardı. Oyuncuyu Trabzon'a davet etti. Süreç şu anda çok olumlu. Visca süreci olumlu ilerliyor. Onunla ilgili de bu hafta içerisinde artık bir şeylerin netleşeceğini düşünüyoruz. Solbakken transferi beni heyecanlandıran bir hamle olup olmaması net değil. Çünkü Galatasaray'ın da oyuncuya ilgisi var. Galatasaray dışında birçok takımın da ilgisi var. Orada biraz şartlar zorlanabilir. Stoper'e hiç değinmedim. Onun için ayrı bir video çekeriz. Çünkü orada da çok sürpriz isimler var açıkçası. Önce şu bilgileri paylaşayım dedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yorumlarınızı belirtirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar.